Bu ne yapmış pavyon gibi dikkatimi çekiyor ya.
Öyle.
Saplama turizm.
Ayhan direksiyon acayip yakışıyor lan.
Benim yolcum çok şanslı. Zırt mola veririm, yoruluyorum. Benim ilk hayalim gerçek oldu. İnşallah herkesin olur.
Evet arkadaşlar, beş Ocak Ayhan Bey arabasına kavuştu. Hayallerini gerçekleştirdi. Ayhan Koç araba kullanıyor arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar Bolu Dağı'nda, Bolu Tüneli'ndeyiz. Virajlı, rampa iniyor, rampa çıkıyor. Yolu bilmiyorum, yol karanlık. Bilmiyorum. Karanlık bir de şey böyle. Tırlar, otobüsler, trafik de var. Bilmediğim yol olduğu için iş yapamıyorum. Bir arabanın
Kardeş, kardeş sağa gelsene. Niye heyecanlanıyor? Sağa gel. Heh, sakin ol.
arkadan bir araba geldi, yol vermek zorundayım.
E niye sola çıkıyorsun ki zaten?
Şeride sığmıyor araba. Solluyorum solluyorum bitmiyor. <laughs> Bak hala geliyor arkadan. Arabanın Allah'tan birden kırmıyor zaten önümü. Debriyaj üstten kavruyor.
Arkadaşlar hayırlı olsun deyin. Yorumlarda buluşalım.
Durmak yok, saplamaya devam. Saplama turizm.
Ayhan direksiyon acayip yakışıyor lan. Allah'ıma. Oğlum ben böyle yakışmıyorum lan direksiyona. Ben biraz kiloluyum ya.
Oğlum gaz verme şimdi, tekerle kullanacağım.
Vallahi billahi la ben direksiyona bu kadar yakışmıyorum kardeşler.
Ben şimdi anamı çekeyim. Şuradan baktım ama çok uzun. Şimdi ben yolculara hiç bakamam ki.
Or
Biri bana kaptanırsa bu, bu yeri kaza yapar.
Niye bakıyorsun ki zaten?
Susun kaptan demeyin lan. Sessiz olun. Allah'tan yolcu yok. Boş arabayla geziyor hamsi. Varan niye öyle hızlı gitti?
La sana ne senin?
Bak tırcıya Allah'ın seni. Şuna sar mı bu araba?
Sığar la sığar. Ya sığmazsa da acele etmene gerek yok kardeş. Evimize gidip yatacağız. Sen bu işi öğreneceksin. Ha bu üzerinden geçe geçe öğreneceksin. Ne yapacaksın? Selektör yapacaksın. Bak mesela. Korna basacaksın, selektör yapacaksın. Adam bu tarafa kaymayacak.
Adam beni sinirli.
La oğlum sen tırı, tır kullanan adamsın. Sultanın için.
Tır da tır bundan kolay amına koyayım.
Nerede kolay ya?
Vallahi kolay. Tır niye kolay biliyor musun? Tır yavaş olduğu için kolay.
Tamam sen de yavaş git.
Çok hızlı kardeş, şu an rampayı altıyla çıkıyorum ya.
<laughs> Ne yapıyorsun? Düşürek mi arabayı?
Bak tırlar ne yapıyor? İkiyle dörtle ha. Tın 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 çıkıyor elliye altmışlar. Tır vallahi kolay bundan. Şu an yerleri yaş. Ben arabamı da göremiyorum. Bak Allah'ın sesi.
Da bir şey yok kardeş.
O da onu soruyor ya, silme şu. Şunu kaptırayım da geçeyim diyorum şu. Bu ne yapmış pavyon gibi dikkatimi çekiyor ya.
Öyle adam nasıl süslemiş tırı.
Allah Allah. Pavyon sandım ya.
Gel sağa, gel sağa.
Allah.
Ayhan şöyle çekeyim oğlum, acayip yakışıyor lan direksiyona.
Sen de gaz verin bana sikeceğim ha. Oğlum çiçek sular açtım.
Aç bir şey olmaz.
Ya karanlık yolla yolu çekiyorlar. Ya kapattık uzunları.
Lan yol ne karanlığı kardeş, neresi karanlık?
Ne gözüküyor Allah aşkına, ne gözüküyor şuradan?
Bak telefonda ne güzel gösteriyor.
Ama bak uzunu açtım şimdi.
Kardeş şu anda cam yansıma yapıyor da o yüzden fazla.
Ondan mı aşık anlıyor diye.
Yani ışık yanıyor, video çekiyoruz diye yaptık onu.
Ay aman yol da bitmiyor.
Sol, sol far ampulü patlak, onu da değiştireceğiz Ankara'ya varınca, ne yapalım?
Yol da bitmiyor ya.
Arkadaş on beş dakikada araba kullanıyor Ayhan. <laughs> Allah Allah.
Ben Allah mesin dibinde falan gitsem de boku yedim herhalde. <laughs> Bana yakın yer olacak. Kırıkkale, Polatlı, Yozgat, Yozgat da uzak. Çorum, Çankırı, Kayseri olsun.
Tamam, uzaklara sana işim bu mu ya?
Oradan sonra dört şoför.
<laughs>
kırk altı kişiyiz oğlum, sırayla kullanalım.
Allah emanet diyor ne?
Benim kalorifer de çalışmıyor. Bütün dizlerim şu an titriyor. Şu an romatizma olacak.
Ankara'ya gidince onu da yaptıracağız Ayhan.
on bin lira gitti. Mazotu anlat. bin litre on üç bin lira doluyor. Biz bir buçuk bin lira aldık, bitti ayıbı. Uzunları açtım. Tamam. Yol varmış tamam. Yol yokmuş gibi diyoruz lan. Ho bu ne? Bak bizi zorluyor bak. Vites nerede? Vites nerede? altı yediye çekeceğim. <laughs>
Araban çekiş çok güzel ama biliyor musun?
Evet ses de yok maşallah.
Evet.
Abi da ses yok demiş. Sekizi çok güzel.
Allah kaza bela versin.
Ne zaman mola vereceğiz? Yoruldum ben.
<laughs>
on beş dakika oldu. Mola vermeyeceğiz mi? Benim yolcum çok şanslı. Zıp zıp mola veririm. Yoruluyorum ben.
Kaptan Bey mola nerede? Ee?
Vallahi ben de mola vereceğim. Uykum geldi. <laughs> Ben zıp zıp mola veririm yola gidersin. Yolda bitmez. üç dört gün sürer değil mi? İzmir'e dört günde gittim tırdan. Herhalde bununla dediğime bir altı yedi günde gideriz. yedi günlük tatile altı günde gideceğiz arkadaşlar, söz. Didim'e varacağız hemen sıçıp geri geleceğiz. Tuvalete gidip geri geleceğiz.
Hadi geri gidiyoruz diye.
Ya öyle Şahin'le öyle gittim yani. İki günde gittim, üç günde geldim Şahin'e.
Beş gün etti.
Üç gün tatil yaptım.
Beş gün etti.
İki, iki günde tatil yaptım.
O arada servisi kime verdik?
Bayram, kurban bayramlarına gidiyor.
He. Bir de
on sekiz yıldır servis sürüyorum, ilk defa bir şoföre verdik. O da senin sayende, yoksa boku yediydik. Bu arabayı alamazdı. Ayrıca araba temiz diye yani bir günde kredi, borç hepsini hallettik. Orada kaldık iki gün. Sırf araba temiz diye kaçırmıyor diye.
aynen öyle.
Yoksa bu araba gider arkadaşlar.
Hemen satılıyor kardeş. Yani görmüyor musun ya?
Bu araba Mart ayında sekiz yüz bin lira. Benim ilk hayalim gerçek oldu. İnşallah herkesin olur. Yağ, su, kırmızı su bok dedik arkadaşlar. Yağ ve kırmızı su bok pahalı. Su beş lira kardeş. Allah'a emanet olun, hakkınızı helal edin.